O Trotro, o Trotro, bugün ne yapacağız? O Trotro, o Trotro, çıkıp oyun oynayacağız. Küçük eşek Trotro, sen ve ben çok iyi arkadaşız.
Trotro Zoe'ye doğum günü hediyesi alıyor.
Brrm, brrm.
Trotro, sana bir mektup var.
Mektup mu? Bana mı? Aa, bir mektup var ve bana. Nerede? Nerede?
Şurada masanın üstünde küçük Trotro.
Aa, bu büyük bir mektup. Oo, üstelik çok da güzel. Çabuk baba, ne diyor oku.
Sevgili Trotro, doğum günümde çay partime davetlisin. İmza Zoe.
Yaşasın!
Aa, çok güzel Trotro.
Zoe beni kutlamaya davet etmiş. Anne, anne, Zoe'nin doğum günü kutlamasına davet edildim.
Evet biliyorum küçük Trotro.
Çabuk bir hediye bulmam gerek. Burada güzel bir hediye bulacağımdan eminim. Bu nasıl olur acaba? Hayır. Boya mı versem? Hayır. Küçük bir kova? Hayır. Aa, peki bu? Yo, onu veremem. Oo, işte bu çok güzel olur. Teddy'yi bulmadan önceki battaniyem. Bak, bak anne, Zoe'ye bir doğum günü hediyesi buldum.
Trotro, ona bunu veremezsin. Bu eski bir paçavra.
Ama anne, o çok güzel bir battaniye.
Onu biliyorum Trotro ama Zoe'nin kendi battaniyesi vardır.
Merhaba Trotro. Ne oldu, bir sorun mu var?
Annem bunu Zoe'ye vermemi istemiyor.
<laughs> Annen haklı olabilir. Biliyor musun Trotro? Kızlar çiçekleri çok sever. İstersen ona papatyalardan bir zincir yapabilirsin. Nasıl yapıldığını gösteririm. Evet, işte bunlar. Uzun saplı ve güzellerinden bir sürü papatya toplaman gerekiyor. Teşekkür ederim Trotro. Şimdi papatyaları zincir oluşturacak şekilde birbirine bağlayacaksın. O zaman gerçekten çok ama çok güzel görünürler.
Trotro, hazır mısın?
İyi görünüyor muyum anne?
Aa, çok hoş görünüyorsun küçük Trotro. İşte bu da Zoe'ye vereceğin hediye.
Teşekkür ederim.
Aa, merhaba Trotro.
Bu senin. Doğum günün kutlu olsun Zoe.
Aa, teşekkür ederim.
Bunu da ben senin için yaptım.
Çok güzel bir şey. Böyle küçük çiçekleri çok severim. Hediyemi de sevdim. Teşekkür ederim Trotro. Hadi gel oyun oynayalım. Lili de burada.
Zoe çok mutlu.
Hadi gel. <laughs>